Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Yine bir tanıtım tan tanıtım serisine hoş geldiniz. Bugün şuna takılmayın. Bir önceki videoda söyledim kardeşimin. Çok tatlı bence. Ben çok seviyorum. <laughs> Neyse, tanıtım videosuyla karşınızdayız. Ne tanıtıyorsun Defne yine? Size favori dudakla ilgili her şeyimi, her şeylerimi göster, her şeylerimi. Her şeyleri, <laughs> her şeyi gösteriyorum. Başlayalım, hemen giriş yapacağım çünkü çok heyecanlıyım, göstereyim size. Öneridir bunlar. Telif yemem inşallah. Emily'nin bu dudak kaleminden başlıyoruz. Emily iki yüz üç yani çok klasikleşti şu anda ama ben çok seviyorum hala. Bir de şey çok güzel. iki yüz on yedi miydi? Bilmiyorum, iki yüz on yedi sanırım. O da çok güzel. Yani gördüm ama onu alamadım çünkü stokta bulamadım. Şu parfümü alırken bunu. Bunu da alacaktım, iki yüz yedisini. iki yüz üç aldım. Neyse, bu da onunla çok güzel combo oluyor. Bunu e, bu da Flormar'ın bu ruju. Kaç numara bu? sıfır on üç. Işık geliyor ya. Bunun da rengini burada göstereceğim, her şeyin rengini. Bir rengi de çizemem peki. Böyle bir rengi var. Şimdi dudak kalemiyle bir üstünden geçeyim de görün. Dudak kalemim bi- bitmiş. Ucu açmam lazım. Neyse. üç D M G Shine'ın Golden Rose'un. Bu gloss'u aşığım resmen. Çok güzel bu gloss. Ama koluma süremeyeceğim. Numarası yok bunun ya. <gasps> Yapış. İşte bunun da böyle bir sorunu var. Kapağına hep yapışıyor yani. Extra Shine böyle bir lip gloss. Bunu bunun rengi o kadar güzel ki bunu dudağıma sürmek istiyorum şu anda. Güzel ama biraz açık. Açık olduğu için işte genelde fazla kullanamıyorum maalesef. Ama çok güzel. Sonra bunu da çoğunluk biliyordur. Pastel'in Plump'ı. Klasik bilinen plump'ları zaten. Benim dudağım çok yakıyor çünkü benim dudağım çok yara. Ama rengi falan muazzam.
Çok güzel tutmuyor muyum? Ee, L A C'in böyle bir lipstick. Bu da aşırı güzel. Aşırı. Kolumda göstereceğim. Bu da e, Flormar'ınkine biraz daha bayağı daha açıkmış. Şimdi Min, e, Miniso'dan aldı. <laughs> Allah'ım çok reklam yaptım ya. Reklam değil bu arada. Kesinlikle değil. Anlıyorsunuzdur zaten. Reklamını bu kadar şey yapamaz insan. Neyse. on üç numara. Bunu da süreceğim. Bu diğerinden daha güzel. Daha çok kullanıyorum. Şu an ışıkta daha güzel gördüm bu arada diğerinin <laughs> rengini. Miniso daha iyiymiş. Şimdi bir şey geliyoruz, onu gösteremem. Bu da çok güzel. Bunu alırken o kadar e, şeydim ki, heyecanlıydım ki. Brooklyn'in bu Liquid Lips diye. Bunun rengi o kadar <laughs> güzel ki. Bak şimdi. Damla dağıtacağım. Bak izle. <gasps> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abo. Bir dakika, şu elimin üstüne bir dağıtmak istiyorum. Elimin üstüne sürdüm ya. Hepsinin için. Ağlayacağım şimdi gerçekten. Bu kokusu da çok güzel. Bu dudak Emily ile de çok güzel oluyor bu arada. Şimdi son ürünümüz. Hep bende daha var ama en güzellerini. <gasps> Bir şey unutmuşum. Onu da getireyim. De tint var, o bitti. Bu dudak yağı Like'ın. Like'tan telif yemiştim daha önce. Tamam, çok konuşmayayım da. Sonuncu, aa ama onu getirmeyeyim, o en fazla da değil. O zaman videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz ürünleri alabilirsiniz. Bu arada ben tavsiye ediyorum. Şunu özellikleri gösteriyorum. Bunu, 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 hepsini. Şaka yapıyorum. Bunları yani almak istediğin, bu tarz renkler alıyorsanız kesin bunları alın yani. Bu tarz renkleri alıyorsunuz. Konuşamam. <laughs> Bu tarz renkler arıyorsanız bunları kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel. Ki ben zaten kullanıyorum. Makyajımda da videolarımda da görüyorsunuz. Hani yalan <laughs> şaka yapıyorum. Tabii ki yalan yok. Didüt. Kaldım böyle. Neyse. Öpüyorum hepinize. Şarjım kaç? Dur, telefon şarjı bakamıyorum. Video duracak. Öpüyorum hepinizi. Çok seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Biraz saçmaladım sanırım. Beni takip etmeyi unutmayın.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Reklam yok. Öpüyorum.